sekiz milyon emeklinin dört milyonu çalışmak zorunda. Yüzde ellisi. Emeklilik huzur içerisinde çalıştığı günlerden sonra bir dinlenme dönemi diye tarif edilir. Ama çoluğunun çocuğunun evinin geçimini sağlayacak gelire sahip olmadığı için emeklilerimiz sekiz milyon emeklinin dört milyonu çalışmak zorunda. Geri kalanı da çalışacak ama iş bulamıyor. İş bulsa belki geri kalanı da çalışacak. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin emekliye dönük vaatleri hala güncelliğini aynı şekilde koruyor. Bizim iktidarımızda emekliye iki maaş ikramiye, senede iki maaş ikramiyeyi vereceğiz. Emekliyi yoksulluktan ve sıkıntıdan kurtaracağız. Yetmez, büyümeden emekliye pay vereceğiz. Bakın yedi nokta dört büyüdük dediler. Bir en az, en düşük emekli maaşı Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu'nda, S G K'da bin beş yüz dokuz lira. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda en düşük emekli maaşı bin beş yüz dokuz lira. Büyümeden pay verdiğinde iki bin dört yüz liraya çıkarmak lazım en düşük emekli maaşını. Ama bu iktidar emekliye büyümeden pay vermeyen bir iktidar. Bunun yerine emeklinin maaşını sarayda bir dakikada harcayan bir iktidar. Sarayın bir dakikalık masrafı bin altı yüz liranın üzerinde. Bir dakikalık masrafı bin altı yüz otuz lira. Sarayın bir dakikası bir emekli maaşı. Yani taksimetreyi açtığı zaman saray her dakikada bir emekli maaşı harcıyor. Yazık değil mi? Kendi emeklisine düşman bir anlayış ve hükümet olur.
Üç dakika içerisinde bu sorunları dile getirmek imkansız gibi bir olay. Özellikle emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Genel Başkanı'nın grupta yaptığı açıklama umutların tükendiğini gösteriyor. Cevaz vermiyor. Diyor ki burada herhangi bir işlem yapmayacağız diyor ve sayfayı kapatıyor. Değerli arkadaşlarım, uçak alınıyorken gösterilen o e, geniş hoşgörü beş yüz milyon sterlin uçağı veriliyorken gösteriliyor ama emekliler söz konusu olunca hayır diyorlar. Devlet bütçesi batar diyorlar. Bakın iki bin on beş seçimlerinde bütün partilerle alakalı e, bir takım şeyler, vaatler ortaya çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi grubu Sayın Genel Başkan o tarihte notere gitti, taahhütnamede bulundu. Dedi ki emeklilere iki maaş ikramiye vereceğiz diye. Dönemin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek eğer dedi Cumhuriyet Halk Partisi bunu yaparsa, eğer emeklilere iki maaş ikramiye verilirse ben dedi bundan sonraki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereceğim dedi. Sayın Bakan ortada yok. Sayın Bakan ortada yok. Bin lira verdiniz değerli A K P grubundaki milletvekili arkadaşlarım. O bin lira da o günkü bin lira değil. Bakın emekliler öyle bir tabloyla karşı karşıya ki Ankara'da yaşadığım bir dramatik olayı sizle paylaşmak istiyorum. Çok yakın bir zamanda kasaba gittim değerli milletvekilleri. Emekliler ne yaşıyor? Bu tabloyu görün diye diyorum. Önümde bir emekli var. Gördüm emekli olduğunu. Gitti şeye, kasaba dedi ki bana dedi on liralık kıyma ver.
On, bunu her yerde anlattım. Yüce Parlamento'da da size anlatmak istiyorum. on liralık kıyma verdi değerli arkadaşlarım. on liralık kıymayı hazırladı. Hiç görmemiştim böyle bir tabloyu. Çıkarttı, iki tane kredi kartı çıkarttı cebinden. Birinci kredi kartını çıkarttı, verdi. Adam post cihazına soktu. Dedi ki bunun karşılığı yok. Sessizce diğer kartı çıkarttı değerli milletvekilleri. Dramatize ettiğimi düşünmeyin. Tablo bu. İkinci kartın da karşılığı yok. Cüzdanın içerisinden dörde katlanmış bir yirmi lira çıkarttı sayın milletvekilleri. yirmi lira. O yirmi lirayı muhtemelen acil durumlar için saklıyordu. O yirmi lirayı kalktı kasaba verdi. on lirayı aldı cebine koydu. Şimdi değerli arkadaşlarım, böyle bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Şimdi biz bu emekleri, bu yüce parlamento, bu Mustafa Kemal'in parlamentosu emeklerin sorunlarını tartışmayacak, onunla alakalı bir meclis araştırma önergesini kabul etmeyecek de uzay sorunlarını mı tartışacağız bu ülkede değerli arkadaşlar? Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Size bunun uzak geldiğini biliyorum. Bu, bunu anlattığımda muhtemelen kendi aranızda bunu abarttığımı da düşünebilirsiniz. Tablo bu kadar vahim. Pazara çıkın. Bakın ben Ankara'nın pazarlarına gidiyorum. Sizler de muhtemelen gidiyorsunuzdur. Muhtemelen iktidar partisi milletvekili olduğunuzda saklıyorsunuzdur. Artık emekliler pazarda kiloyla domates almıyorlar değerli arkadaşlarım. Taneyle domates alıyorlar. Böyle midir? Gelin beraber gezelim. Bakın size açık çağrı. Hemen hafta sonu cumartesi günü şeyin pazarı var. Pazar günü yüzüncü yılın pazarı var. İsteyen milletvekili arkadaşımla beraber gelin bir pazarı gezelim de bu emeklilerin nasıl bir tablo içerisinde yaşamaya çalıştıklarını görelim. Açlık sınırı içerisinde boğulan, yoksulluk sınırı altında yatan on bir milyon aşkın bir emekli gerçeğiyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlarım. O nedenle bu parlamento olarak bunların sorunlarına bugün çare bulmak zorundayız. Onların sorunlarını bu parlamentoda tartışmak zorundayız. Buna ilişkin umudumuz yok. İyi niyet içerisinde bunu tartışmaya çalışıyoruz ama buna ilişkin umudumuz yok. Çünkü size göre emeklilerin sorunları.
Emeklilik ve emek, emek vererek bizi bugüne getiren ve bugünden yarına hazırlayan, bütün Türkiye için bu koşullarda cefakar bir şekilde çaba harcayan bütün emeklileri Halkların Demokratik Partisi olarak saygıyla selamlıyoruz. Onların ihtiyaçları bizim ihtiyaçlarımızdır. Onların mücadelesi bizim mücadelemizdir. Ne tesadüf ki verilen önergeyle beraber Ankara'da Ankara Valiliği bugün DİSK'e bağlı emekli sendikasının kapatılması için dava açmış. Ve duruşma bugün Ankara'da görülüyordu. Ee, sanırım ertelendi. Bir taraftan insanların sorunları var, bir taraftan insanlar örgütlenmek istiyor, sorunlarını gündeme getirmek istiyor ve her zaman olduğu gibi konuşmayın, kapatalım deniyor. Siz ne yaparsanız yapın, nasıl ki Z kuşağı oy moy yok diyorsa, emekliler de bizim rusipilerimizdir, baş tacımızdır, onlar da oy moy yok diyorlar. Neden? Çünkü on üç milyona yakın emekli var ve hala sayılarını bilemediğimiz, her zaman saklanan, kendilerine ait rakamları saklayan, emeklilikte yaşa takılanların beş milyon civarında da öyle bir sayı var. Yaklaşık on sekiz milyon, on dokuz milyona yakın insanlar ne yapacaklarını şaşırmışlar. Ve her seçim döneminde Emekte yaşa takılanlarla ilgili, intibakla ilgili, üç bin altı yüz sayıyla ilgili, göstergeyle ilgili sözler veriliyor. Buraya geldikten sonra unutuluyor. Peki emekliler ne yapıyor? Resmen perişan vaziyetteler. Kimi ikinci iş peşinde koşturuyor, kimi insanca yaşamak için bir çaba harcamaya çalışıyor. Niçin insanca? Bütün dünyada insanların örgütlenmesine ve aldıkları ücretlere bakıp aslında sosyal devlet olup olmadığına da bakılıyor. Türkiye yapılan bir araştırmada emeklilikte sondan üçüncü düzeyde bütün Avrupa ülkeleri arasında. Peki nedir problemler? Aynı eğitim, aynı prim ücretini veriyorsunuz, aynı sürede çalışmışsınız ve bütün bu prim ücretlerini ödediğiniz halde üç farklı şekilde maaş alıyor Türkiye'de emekliler. iki bin öncesi, iki bin iki bin sekiz sonrası ve iki bin sekizden sonra çok farklı ücrete tabi tutulmaktalar. Ve yüzde altmışı bin liranın altında alıyorlardı. Bin liranın altında alanlara ilgili yeni bir düzenleme pandemide bin beş yüz lira yapıyoruz dediler. Bu beş yüz lira hazineden verildi. Şimdi yapılacak bütün artışlar ki TÜFE artışlarını TÜİK istediği kadar üstünde oynasın. Zaten bin beş yüzü geçmediği için yüzde altmışı perişan vaziyette ve neredeyse geçinemeyecek düzeydeler. Asgari ücretin de nasıl belirlendiğini biz bir ülkede biliyoruz. Ve bir diğer konu hazine S G K'ya olunan
Açalım lütfen.
bu ödemekteki borcunu resmen nasıl ödeyeceğini bilemiyor.
Toparlayalım.
Ve emeklilerin belki de şu andaki bu zor koşullardaki maaşları bile sıkıntıda. Peki ne istiyor bu emekliler? İntibak istiyorlar. En düşük maaşlarının bu hepimizin eleştirdiği, olmaz dediği asgari ücretin üstünde olması gerektiğini söylüyorlar. Ki bizim H D P olarak, Halkların Demokratik Partisi olarak bugün Türkiye'deki asgari ücret zaten komedi, açlık sınırının rakamları belli. Neredeyse sekiz bin olmuş. Bir diğeri sağlıkla ilgili, evde kal diyorsunuz, ötekileştiriyorsunuz ama pandemiyle ilgili test yapmaya gittiğinde beş yüz lira para istiyor özel hastaneler. Gelin emeklilerle ilgili katkıyı kaldıralım. Sağlıkta reform diyordunuz, özelleştirdiniz. İnsanlar sağlıkta hastanelere gitmekte, özel hastanelere gitmekte çekiniyorlar. Bayram için bin lira verdiniz. Altı bayram geçti. İlk verdiğiniz bayram üç çeyrek altın alıyorlardı. Şimdi bir çeyrek altın alıp üstüne şeker alamıyorlar. Gelin arttıralım. Bir de bakan diyor ki dolarla mı belirleyeceğiz? Altınla belirleyelim, dolarla belirleyelim.
Sayın İpekyüz, selamlayalım lütfen.
Tamam mı efendim?
Buyurun.
Onlarla beraber olmamız lazım. Onların sorunlarına sahip çıkmamız lazım. Ulaşım sorunları var. Pandemide bir de altmış beş yaş üstü deyip gerçekten onları ötekileştirdik. Ve biz onlara sahip çıkmazsak biz yarın kendi geleceğimizde karartırız, kendi geleceğimizle ilgili de sıkıntıya düşeriz. Koruyalım ama onurlu bir şekilde koruyalım. Koruyalım, evde kal diyelim ama ona doğalgaz, elektrik, su, haberleşme, iletişimde de katkı sunalım. Bunu yaptığımız zaman onurlu yaşam hepimiz için vardır. Ve biz H D P olarak, Halkların Demokratik Partisi olarak ilk pandemi başladığında da bütçe görüşmelerinde dedik ki bir an önce emeklilerle ilgili, gençlerle ilgili, kadınlarla ilgili, işsizlerle ilgili bu düzenlemeyi yapalım. Gelin bunu çözelim. Hepinize saygılar sunuyorum.